Hello guys, I'm Samane and welcome to my YouTube channel. Today we're gonna take a look at 5 English phrases that every Turk should know. Merhaba arkadaşlar, ben Samane ve bugün her Türk'ün bilmesini gereken 5 günlük İngilizce kalıba bakacağız. Let's start. Number 1, can I get the bill please? Hesabı alabilir miyim lütfen? Bir restoranda yemeğinizi bitirdikten sonra hesabı istemek için kullanılır. Number 2, that makes sense. Mantıklı. Biri bir şey söylüyor ve mantıklı olduğu zaman da şunu diyebiliyorsunuz. Number 3, that's so cool. Bu harika ya da çok güzelmiş. Güzel bir haber duyduğunuzda ya da enteresan bir şey duyduğunuzda kullanılır. Number 4, no worries. Sorun değil. Biri sizden özür diliyor ve rahatlamak için şunu söyleyebiliyorsunuz. Number 5. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Biri belirsiz bir şey diyor ve netleştirmek için şunu kullanabiliyorsunuz. Siz hangi kalıbı daha çok kullanıyorsunuz? Yorumlarda yazın bana ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla videolar için linka tıklayın ve tahtayın fotoğrafı da Telegram kanalımda bulabiliyorsunuz. Bye bye.